Merhaba, karantinada nasıl beslenelim üzerine çok fazla soru alıyorum. O yüzden günün konusu bu olsun istedim. İlk olarak uyku saatlerinizin düzensizleşmesine izin vermeyin. Vücudumuzun bir ritmi olduğunu, hormonlarımızın aynı zamanda gün ışığına göre çalıştığını, düzenlendiğini unutmayın. O yüzden akşam saatlerinde metabolizmanızın yavaşlayacağını kesinlikle aklımızdan çıkarmıyoruz. İkinci olarak güne mutlaka kahvaltıyla başlayın. Uyanır uyanmaz yapacağınız ilk iş kahvaltı olsun. İlk olarak ona odaklanın ve sağlam bir kahvaltı yapın. Çünkü bütün günün enerjisini sırtlanacak bir kahvaltı yapmış olmanız gerekiyor. Üçüncü olarak ara öğün yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka gün içerisinde atıştırmalıklarınız olsun. Bunlar nasıl olabilir? Elma, armut gibi meyvelerden faydalanabilirsiniz. Ona ek olarak fındık, badem, ceviz gibi yağ tohumlar veya süt gibi protein kaynağını tercih edebilirsiniz. Dördüncü olarak mutlaka gün içerisinde yaptığınız bir egzersiz olsun. Gün içerisinde evde yapabileceğiniz bir egzersizi yapın. Çünkü genellikle evlerde kısıtlı bir hareket alanına sahip olduğumuz için biraz yağlanmaya sebep olabilecektir bu durum. Ve e, su içmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü suyun aynı zamanda e, açlık hissini bastırdığını ve gereksiz zamanlarda yaşayacağınız o duygusal açlık krizlerini önleyeceğini unutmayın. Akşam yemeğinizi çok geç saatlere bırakmayın. Her ne kadar uykuyla arasına üç dört saatlik bir zaman koysanız da metabolizmanızın gece yavaşladığını hatırlayın. Ona ek olarak akşam yemeklerinizde mutlaka belirli bir tabak şeklinde e, porsiyonunuzu kontrol ederek besinleri tüketin. Ortadan aldığımız zaman neyi ne kadar tükettiğimizi karıştırabiliyoruz. E, son olarak da evde abur cubur bulundurmayın. Çünkü çekmecedeki abur cubur aklınızı çok daha hızlı bir şekilde çelebilir. O yüzden mutlaka evde daha çok sağlıklı atıştırmalıklar bulundurabilirsiniz. Alışverişe çıkmadan önce neler yapmamızla ilgili olan önerilerimi de postlarımda bulabilirsiniz.